Yaz aylarında hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte hem gıdalardaki mikroorganizma varlığının artması için çok uygun bir ortam oluyor. Bu da sıklıkla gıdaların erken bozulmasına neden oluyor. Ve böylece hastalar bulantı, kusma, ishal gibi mide bağırsak şikayetleriyle başvurabiliyorlar. Bu daha çok gıdaların erken bozulması, soğuk zincir kurallarına uyulamaması, yine açıkta satılan yiyecekler, seyahat koşulları, piknik gibi dış ortamlarda hani gıdaların tüketilmesiyle birlikte bu durum kolaylaşıyor. Buna bir zemin hazırlanmış oluyor. En önemlisi bir hani gıdanızın ve tükettiğiniz ürünlerin sağlıklı ve güvenli olduğundan emin olmak gerekiyor. Bu da hani mümkünse açıkta satılan yiyeceklerden kaçınmak, kaynağına güvendiğimiz suyu tüketmek, hani suyun koşullarından emin olmak en önemlisi. Bununla birlikte el hijyeni çok önemli. El hijyeninin daha sıklıkla sağlanması gerekiyor. Su ve sabunla sık sık ellerimizi yıkamamız oldukça önemli. Soğuk zincir kurallarına uymaya daha hassasiyetle dikkat edilmeli. Mümkünse açıkta satılan yiyeceklerden kaçınmak bu dönemlerde biraz daha iyi olabilir. Çok daha hızlıca soğuk ortama konulması gerekiyor besinlerin, buzdolabında saklanması gerekiyor. Dışarıda hani pişmeyi bekleyen gıdalar bile orada mikroorganizmanın çoğalması ve enfeksiyona neden olabilecek bir besin olmasına neden olabiliyor.
Enfeksiyon şüphesi varsa ne yapılmalı?
Enfeksiyon şüphesi var, bir gıda zehirlenmesi gibi bir durumdasınız, bulantı, kusma, hani ishal söz konusu. O zaman tüketebildiğimiz kadar sıvı almaya çalışıyoruz. Sıvı tüketmeye gayret etmek gerekiyor. Genellikle bu enfeksiyonlar 1-2 günde kendini sınırlar, kendiliğinden geçer. Daha uzun süren durumlarda, 1-2 günü geçen durumlarda ateş, halsizlik eşlik ediyorsa kişinin şikayetlerine, bununla birlikte eğer kişi yeterince sıvı alamıyorsa o zaman bir sağlık merkezine başvurması gerekiyor. Bu durum özellikle çocuk, yaşlı ve ek hastalığı olanlar için daha önemli. Bu kişilerin vakit kaybetmeden daha hızlı bir şekilde sağlık kuruluşuna başvurmaları gerekiyor. Evet, son 1-2 haftadır hem poliklinik hem acil başvurularında bulantı, kusma, ishal vakalarında bir artış olduğunu biz de gözlemliyoruz.
Geneli gıda zehirlenmesine bağlı olarak mı tespitiniz?
Evet, genellikle gıda zehirlenmesi olduğunu söyleyebiliriz. Burada dikkat edilecek bazı besinler var. Özellikle hani yerken daha da dikkatli olunması gereken. Bunlar işte yumurta içeren ürünler, krema, pasta gibi dışarıda tüketebileceğimiz ürünler. Yine tavuk tüketilirken daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bunlar bozulmaya daha müsait besinler.
Hocam.